Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle okuma yapacak. Bir kitabı yapacak. Önce kitabımızı okuyacağız şimdi hepsini. Un. Ela, un al. Ela. Unu. Ele. Ele. Ela, ele. İki un al. İki. Unu ele. Ele, ele, iki ele. Unu ele. Unlu. Tuku. Un al. 2 kilo un al. Anne unu. Unu ele. 2 kilo unu ele. Ele anne ele. Utku eline un al. Utku elin unu tut. Tut. Utku orta al. Al. Utku al. Orta al. Utku tut. Utku bıyık tut. Tut. Utku tut. Orta ile tut. Tak. Kutu. Kutu. Toka. 2. Kutu. Toka. 10. Kutu. Toka. Al. Toka. Lira. Toka. Tel. Toka. Ela. Taka. Toka. Tak. Ne. Toka. Tak. El. Tel. Şimdi arkadaşlar biz şimdi 4 tane okuduk. Beşinciyi okuyoruz. Okan. O ne? İki o. Talak. Okan. Talak. Al. 2. Torak. Tarak. Al. Talak. Al. Tara. Tara. Okan. Tara. Tara. İlke tara. Ela. Ala. Ela. Anneni ala. Ali. Ala. Ali. Nineni ala. İlke ala. İlke oteli ala. Ala. İlke ala. Ala. Ela. Ala. Lota. La. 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 O. Kala. İleri. Lana. Lota. Kala. İleri. Lana. İleri. İleri. İlke. İleri. Lota. Kara. İleri. Okan. İleri. Lota. Kara. Nar. Nur. Nar. Al. Ala. Nar. Ala. Al. Nur. Al. İli. Nar. Al. Anne ili ne demek?
Büyük.
İli. Nar. Al. 2. Nar. Al. 10. Nar. Al. Arkadaşlar bu şaka mı? Bak. Bak 2. 2 nar. 10 nar. Kutu. Kutu. Nar. Al. İli ili. Nar. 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 Al.
Atkı. Lana tel al. Teli annene ilet. Onu atkı tak al. Atkını ninene ilet. İlet. Onur ile ilet. Lila atkını ilet. Nine atkını tak. Tak nine tak. Anne ayı. An arı ayı. Atkıcı ayı. Arı ayı. Tatlı ayı. Ayı ayı. Anne ayı. İri anne ayı. Ayı ayı. Tatlı ayı. İri tatlı ayı. Itır ile anıl. Itır ile anıl. El ele ıtır takı al. Al ıtır al. Itır takı tak. Tak ıtır tak. Anıl ile ıtır. El ele okula. Nine anlat. Anlat nine anlat. Anını anlat. Anını anlat. Anla. İlke anla. Nineni anla. Anne ara arat. Anlat. Anne anlat. Anne. A anı anı anlat. Elma. Al elma. İki al elma. Anne elma al. İri elma al. Tatlı elma al. Al. Anne al. Al elma al. Anne keke. Elma. Ekle. Ekle. Anne. Ekle. Mete anne al. Mete nane al. Al. Mete al. Mete keke. Nar. Nane. Ekle. Ekle. Mete. Ekle. Keke. Nar. Keke. Nar. Keke. Nane. Ekle. Mete. Unu. Ele. Ele. Mete. Ele. Unum. Keke. Ekle. Ekle. Mete. Ekle. Alma. Un al. Elma al. Ne bunu un al? Bilemedim. Elma al. Nane al. Alma. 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 Emine koka al. Nar al. Altlık al. Kilim kilim al. Kilo alma. Alma. Ela alma. Limon. 2 limon. 10 limon. İri limon. Mini limon. Al. Altı altı limon. Lim lim limon. Kuru limon. Nane ye. Limon. Lim lim. Lim limon.
Anne, ben elime kaplumbağa aldım.
El, eli limon. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay.